Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Hayır yapma. Yapma. Hayır. Hayır ben polis olacağım, hayır. Hayır. Yapma. Geçmem lazım o sınavı. Hot teacher. Stepmom. I'm stuck. Tarkan'ın koltuğunu alacağım. Önce Tarkan'ı, sonra o daha deleni sikeceğim. Hadi. Evet, operasyona gidelim Westfield. Ay.
Kafayı yedi vallahi.
Öndeki bekleme yapma.
Edinburgh 2 takip halindeyim 10.30.
Adam 1 2 o.
Oğlum <laughs> boşal dedim bir iki.
Adam. Tarkan.
Ya kalk kalk.
Vixen 9 ay <laughs> 3 olmuş, Summer Wait 3 ay Prime.
Kalk amına koyayım, buraya uyusun daha iyi burada.
Ne oluyor ya?
Tutan.
Nasıl ya bu çalımı yemezsen?
Derken Eylül Çoseti 5 kişinin arasından beşlikten geçire geçire topu aldı. Şimdi pozisyonu izliyoruz.
<laughs> Atıyorum.
Ya siktir, böyle gol mü olur ya?
Gol! Mükemmel bir gol. Anasının amına gibi soktu.
Evet, yeni oranlar elime geçti bu arada.
1-0.
Hı. O top bende, o top bende.
Altan United.
Anın.
Eylül Çoseti koydu, şapalı aldı topu gene. Vurdu direkten içeride. 3-0 yapıyor. Evet arkadaşlar.
Hadi yürü evine yürü.
3 tane koy. Rövanşı var lan, gel buraya.
Eylül sokuyor.
Gel buraya gel. Gel gel bak bak.
Yine mi?
Ha, rövanş mı? Hadi lan.
Doymadın mı?
Hadi hadi. Hadi doymadım lan, hadi hadi seri seri pat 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 hadi.
Parayı da bu aldı ya.
Miko sende.
Pıt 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 ananın amına koyarız.
Ne?
Pıt. Ya nasıl ya?
Evet.
Kim kazandı? Ben mi?
3-2 Altan kazandı.
Altan kazanmadı.
He aynen aynen.
Koyduk.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu çok iyi. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Git üstünü giyin.
Nasıl, güzel mi oyun?
Hayatım zarları alsana bir.
Yenur mu? <laughs>
La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay la la lay.
Şey yap, hep derlerdi bu zarlar ibnenin bel kemiğinden herhalde diye. Hangi ibnenin bel kemiğinden
Koyduk mu?
Koyduk mu?
bulduk amına koyayım.
Bak ben de masaya koyuyorum.
Buna konuş buna.
Oy.
Onunla akşam konuşuyorum.
Neyse. Şimdi
Kapıyı açsana. Onu değil, onu değil. Tuvaletin kapısını.
Hangisini?
Lan onu niye açıyorsun hiç?
Dur. <chuckles>
Bak şimdi bak. Hop. Çık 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 çık.
Sakın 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 üstüme değdirme. Çıkamıyorum.
Oh. Eylül.
Heh.
Diğerini aç şimdi.
Açıyorum.
Hı. Çık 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 çık. Oh.
Her yere işedi ya.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Sprey transfer. Tamam.
Altan amca ben sünnet olmadım.
Tamam. Yapalım.
Yani kestirtmedi kimse.
Aç bakayım.
Açayım mı? Açayım mı?
Aç aç.
Yok hayır, onunla vurma.
Aa.
Gel Bünyamin'e sorarız, onu da hallederiz.
Dur Altan amca geliyor herhalde.
<laughs> Gel.
İşaret diliyle anlaşabiliriz.
Nereye gidiyoruz? Sola mı sağa mı?
Orada oraya mı gidiyoruz, oraya mı gidiyoruz?
Oğlum kız duyuyor, boğazı acıyor. Sen niye sağır gibi?
Ha. Yemin ederim herkesten borç para isterim ben.
Bir şey diyeceğim Altan.
Efendim.
Bahattin'in takım elbisesini çalmış.
Harbi Bahattin'in kıyafeti lan bu.
<chuckles>
Kız ne oldu, yakışmadı mı?
Çok yakışmış bebeğim.
Safiye Hanım terlemeyin olur mu?
Beni bir çaldırsanıza.
Senin kahretsin.
Yeğen telefon çalıyor.
Kardeş, telefonuna bakar mısın kardeş?
telefonu açmadan kimin aradığını bilemem yeğen.
Selamun aleyküm kardeş.
Ve aleyna aleyküm selam kardeş. Sen ne tribine girdin la böyle?
Ya nasıl olmuşum?
Evet ben çok beğeniyorum o görev'i.
Pantolon 111.
Pantolon 111.
Bir saniye ya.
Çıkartayım da ağzınızdan bir rahatlayın amına koyayım.
111 evet.
Ayakkabı.
Evet, ayakkabım benim iyi böyle kalacak.
Ayakkabı.
Ayakkabıyı ben...
Ya küpe de alacaktım. Kolyemden vazgeçemedim.
Tamam ye.
Olur olur. Yeriz yeriz.
Kız yemin ediyorum bir amcık amcık sakız çiğniyor.
Cebine koyar.
Evet.
Ne?
Ya kelimeyi tekrar söylemem, bir anlık çok sinirlendim.
Biri diyor.
Evet.
Hadi.
Niye sorayım ama 128 doların lafı olur mu amına? 128 milyar dolar falan olması lazım ki.
Aramızda lafı olsun değil mi?
Ha. <laughs>
Altan.
Akşam ben açılışta olmayabilirim.
Kız ışıklı olsa kız boğazından kaçar.
Haberin olsun <laughs> Şahap.
Ben de olmayabilirim. Kendinize çok iyi bakın.
Aa oğlum.
Baba.
<laughs> Kestirsek de havan gider şimdi ya. Senin öyle saçlar uzun uzun daha iyi. Olur ben.
Babacığım.
<laughs> Oğlum.
Babam benim. Bir de siyah boyatayım mı?
Alışmayın, alışmayın.
Alışmak sevmekten.
Baba.
Aa.
Kız yemin ediyorum ülkenin yarısı senin çocuğun.
Arda'ya oğlum dedim.
Deme. Yapma. Yapma bunu kendine. Artık bir kız çocuğu.
Please.
Kalem düşmüş, alsana onu. Paket servisi sanki, pezevenge bak.
Baba.
Oğlum.
Baba.
Arda git turuncu yap saçını. Sen git Safiş'le ilgilen. Kız tek kaldı bak orada, seçemiyor. Aa!
Saç yaptırsana.
Kızım!
Anneciğim.
Saç yaptır.
Kızım!
Ne olur yaptır.
Anacığım.
Oh.
Alo merhaba, Altan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Fazladan çocuk kabul ediyor musunuz acaba?
Tabii buyurun. Yaş aralığı ve cinsiyeti önemli.
Kız yemin ediyorum çok güzel olduk.
42 yaşındayım ama çok iyi bir insanımdır.
Olur, olur. Yeğeniniz var.
Tamamdır, ben o zaman Şahap Durgun olarak değiştiriyorum adımı.
Tabii, tabii devlete gidip hemen işlemleri başlatabilirsiniz.
Tamamdır, teşekkür ederim, iyi
Kız sanki çok
Ben size peki baban
çalışmalar.
benzedik efendim.
diyeceğim, oğlum mu diyeceğim?
Evladım diyebilirsiniz.
Tamam, yeğen diyeyim, yeğen.
Olur olur, yenir.
Salak ya.
Neco mu o?
Bunlara ne olmuş ya?
Kız şu ucubelere bak
La baban değil mi o?
Babam da orada.
diyecektim, babam da oradaymış.
Diğeri kim? Sarp mı?
Ya sana küfür ettim.
Bahattin amca.
Amına kodumun şehrinde sana küfür ettim.
Lan Neco.
Bir arabaya bin, arabaya bin.
Aa.
Ha, hareketlere bak.
<laughs>
Orospu evladı.
Hem
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.